Arkadaşlar yanımda Yusuf var. Uzun zaman sonra yeni bir video atıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün P E S yirmi bir oynayacağız.
P E S yirmi bir.
Tayla. Arkadaşlar bugün size göstermek istediğimiz şey şöyle bir şey yapacağız.
Arkadaşlar paket açacağız. Çok heyecanlıyız.
Evet. Çok heyecanlıyız. Şuradan arkadaşlar yüz G P'lik olandan alacağız. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Çıkan karakterle arkadaşlar bir maç oynayacağız.
Ya İnşallah güzel şeyler çıkar da.
İnşallah arkadaşlar bir paketten neler çıkabileceğine bakıyoruz şimdi.
Aynen bir bakalım. Oo güzel.
Evet, böyle atak oyuncuları, kaleci falan.
doksan birlik var.
seksen dokuz.
Ya kaleci istemiyorum ben ya.
Aynen, kalecimiz gayet iyi yani arkadaşlar.
Aynen.
Şutları falan yani iyi kurtarıyor. Ee, arkadaşlar ta Trabzonsporlu olduğu için bizim e, oynadığımız takım Trabzon.
Aynen.
Ben Beşiktaşlıyım mesela. Arkadaşlar e, yani çıkabilecek paketten oyuncu sayısı yüz beş. Arkadaşlar bu, bundan yani açıyoruz şimdi birlikte. Ta ikimiz de aynı anda dokunalım.
Aynı anda tıkladık.
Kabul. Tamam. Tamam. Anlaş diyoruz.
Anlaştık.
Bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Bakalım siz de videosunuz.
İnşallah yetmişlik bir şey çıkar ya.
Aynen.
yetmiş beş üstü çıksın.
Bakalım hangi ülkeden geliyor. Bir dakika.
Almanya mı?
Hollanda'ydı galiba o.
Yok, Almanya değil.
Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Hollanda gibi geldi. Arkadaşlar ben tanıyamadım şu an futbolcuyu.
Bakıyoruz. Yani çok değil.
Pablo Mari mi?
Oha!
Arkadaşlar Arsenal'dan bir futbolcu geliyor.
Oha! yetmiş yedilik.
İspanyol futbolcu Pablo Mari. Arkadaşlar stoper bir futbolcu çıktı. Şu an çok şaşırdık arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bunu e, koyuyoruz kadromuza.
Aynen bir koyalım.
Şey yapacağız. O başarı da kazanmışız. Tüh, on tane ya. Keşke bir tane daha alabilsek de bir paket daha açardık arkadaşlar.
Aynen.
Maalesef bu videoda bir tane paket açılımı yaptık. Ama aha, yine bir başarı kazandık.
Aa!
Yine bir paket açabileceğiz. Çok şaşırtıcı. Bir dakika.
Arkadaşlar ne kadar güzel.
Tamam. Al tacım.
Bir paket daha, hadi bakalım.
Evet. Bakalım arkadaşlar. Yine demek sizin şansınız arkadaşlar. <laughs> Siz bize uğur getirdiniz.
Evet.
Arkadaşlar yine birlikte tıklayacağız. Ee, nereden alıyorduk daha? Şuraya tıklayalım.
Ya video öncesi böyle plan falan yapmıştık.
Aynen.
Hiç bunu hesaba katmamıştık.
Hı. Tacım evet. Tık, anlaşak basıyoruz.
Anlaştık.
Bakalım ne çıkacak. Az önce ben mavi yani kırmızı beyaz çıktı Hollanda sandım.
Aynen.
İspanyolmuş. Nasıl oldu anlamadım.
Bu ne?
Arkadaşlar. Oo, hayır hayır Fransa.
Avusturya mı? Ha.
Fransa'dan bir futbolcu. Bu kim? Yine tanıyamadım. Arkadaşlar grafik standart. Fransa'dan bakalım bu hangi futbolcu? Ve bakıyoruz. Slimani arkadaşlar, Cezayirli futbolcu.
Oha. seksenlik.
Cezayirli futbolcu. Yine arkadaşlar S F seksen. Of. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi futbolcular çıkardık. Bunu da bir hemen bir kadroya gidelim.
Evet.
Arkadaşlar ta bir maç atacak bununla.
Evet arkadaşlar.
Ya ta, ta oyunda yeni olmasına rağmen çok iyi oynuyor. Ben kendisini yani yani bayağı iyi oynar kendini.
Arkadaşlar ileri zamanda e, D L S ve FIFA videoları da gelecek. Hazır olun.
Ha bizim zaten kanka bundan var ya.
Aynen.
Ama bunu ko- koyarsak takım gücü azalıyor çok hafif ama maliyet de azalıyor.
Ama seksen iki.
Sence koysak mı? Ama takım gücü bak çok az yani düşüyor.
Yok koyma. Ya koyma koyma. Ya seksen iki hem de daha iyi.
Arkadaşlar şey yani şu an ben e, bunları falan ayarlıyorum ama maçı Ta oynayacak.
Stoper şuraya koyalım.
Ta buraları pek iyi bilmiyor. Yani öğrenecek kısa zamanda.
Şuraya koysak takım gücü yükseliyor.
E, maliyette artıyor.
Aynı. Takım gücü yükselmiyor.
Yok bak takım ruhu artıyor.
Ha, tamam bunu koyuyoruz.
Koyuyoruz. Değişik bir seçim oldu. Atak oyuncusu yani stoperi defansa koyduk.
Bir dakika, stoper başka yer.
Ha ben atak oyuncusu diyorum baştan beri arkadaşlar. Zaten S T P yazıyor.
Stoper orası.
Stoper ya. Benim aklım gitmiş.
Ben de diyorum Yusuf ne diyor?
S F yani atak. Tamam bunu kaydediyoruz arkadaşlar. Bizim e, kaptanımız da kaleci değişik. Biz bir de şu e, ne çıkarmıştık ki başka?
Bir de şu seksen niye çıkan yok.
Ha, ha yok o önceden çıkmıştı. Ne çıkardık onu biliyorum. Neyse biz yani ha, en iyi futbolcuyu zaten koyduk.
yetmiş yedilik çıkar. Ha bu bu.
Şimdi o stoper bir dakika.
Ha, onu doğruya al. Evet. Şöyle yapıyoruz herhalde.
Evet.
Evet.
Ha.
Aa düşüyor şey.
Ya takım gücü artıyor ama maliyetten dolayı kaydediyorum bunu.
Aa aynen.
Maliyetimiz maalesef birazcık yüksek olacak ama. Daha şimdi arkadaşlar online bir maç atacak. İnşallah kazanır. E, maçı tam zaten burayı biliyorsun ta.
Bakınız.
Evet. Arkadaşlar en son maçında arkadaşlar P S G'ye karşı bir sıfırlık bir galibiyet kazanmış.
Evet.
Bu mükemmel bir başarı yani.
Evet arkadaşlar.
Trabzonspor'la yani P S G'yi karşılaştırınca arada büyük bir fark olsa da ikisi de sevilen bir takım. Ben ikisini de çok seviyorum yani.
Yani ee, öbür takım yabancı ama o da güzel bir takım. Hakkını yemeyin.
Arkadaşlar uzun videodan sonra Ta ile birlikte bir video atıyoruz.
Aynen.
Uzun bir ara oldu P U B G videosundan sonra. Birlikte bir P U B G videosu.
Barcelona.
Barcelona nasıl? <laughs> Yine Barcelona çıktı.
En son dört bir yenilmiştim ama.
Hadi bakalım. Ama orada şey yani adam şu aynen.
Ya. Aynen Griezmann falan vardı.
Şey yani arkadaşlar o şey maçıydı, online maç değildi, şey maçı hani botların oynadığı bizim antrenör olduğumuz maç, o yüzden, yoksa yani ta bayağı iyi oynuyor, dört bir yenilmezdi.
Hmm. E, e, yok o. Ha aynen senin dediğin gibi, pardon.
<laughs> Neyse. Ha bakalım başlıyor maç arkadaşlar.
Videoda altı dakika olmuş. Ne ara? Bir yani iki tane karakter açalım dedik.
Aynen.
Neyse videonun uzun olması yani arkadaşlar sizin yani şeyinize gitmiyor. Ee, izleme kılmıyorsanız sorun. Arkadaşlar biraz kasma yaşanabiliyor ama
Arkadaşlar yani e, sıkılıyorsanız yazın, kısa videolar atabiliriz.
zaten şey yani Ta'yla biz arkadaşlar çok uzun video atan yani bir kanal değiliz. Zaten ben birçok videoda yani şey yokum. Ta'ya ait bir kanal.
Yani sonradan biz şey yaptık.
Da çok uzun video atan bir, ha evet. Ta ilk kanal ben mesela yoktum ve Barcelona ilerledi. Kalecimiz kurtardı. Ve Barcelona bir gol atıyor. Neyse üzülmeye gerek yok yani.
Olsun.
Oyun neden böyle kastı anlamadım. Yoksa sen böyle hızlıca yemezdin de golü.
Düzelir birazdan ya.
Neyse.
İlk oynadığımızda da öyleydi.
Hı hı. Arkadaşlar bu arada şey e, tam değil tabletimden çekiyoruz bu videoyu.
O adama çelme takıyor.
Aynen he. Bak oyun ya ileri geri yap. Allah Allah niye
Arkadaşlar oynuyorum. Haaland'ın arkasından çekiştiriyorlar. Hakem bir şey yapmıyor. Saçmalığa bak.
Arkada FIFA videosu isterseniz de videoları yani yazın.
Evet.
Aa hadi ta tüh. Neyse.
Uzatacağız.
Ha, ben sana inanıyorum ta. Ama da dünyanın sonu diye biz iki tane yani karakter çıkardık.
<laughs> Aynen.
Çok mutluyum arkadaşlar. Bir tane başarı bekledim. Karakter yani çıkarırız. Başarı gelir dedim de iki tane geldi.
Yani ekstra bir olduk. Ay pardon, paket.
Aynen biz Brawl Stars'la ilgili ilgilenen bir kanal. Brawl Stars karışık işte. Özel paket ucu arkadaşlar ondan aldık. Nedense hiç ödül ben e, arkadaşlar kendi hesabımdan da oynuyorum. Çok ödül. Az önce çok mükemmel bir pozisyondaydı. Atamadım.
Adam panik.
Kale neymiş kandan sonra?
İlk yarı bitti mi? Yok.
Yok yok yirmi dört dakikada.
Ne oldu lan?
Oo ne oldu? Aa.
Ne oldu lan? <laughs> Eserikle bitirdi.
Ya arkadaşlar rakibimiz de geçiyor anlamıyoruz.
Oğlum.
Ee, yapmışız. Çok ben de anlamadım.
Bir şey demiyorum.
Arkadaşlar videoya da en az yani bir yirmi beş otuz otuz beş like gibi bir şey atarsınız.
Aynen. Yani zorlama bir yirmiyi geçmesini isteriz.
Yani yani ne kadar görmek istiyorum.
Aynen.
Kanal falan da değiliz yani elli bile istemiyoruz. Büyük bir kanal değiliz hala. Ulaşamadık. Kendilerin çoğu inşallah.
Yardım.
Gol daha yemeyelim de.
<laughs> Aynen.
Birinci sabit. Arkadaşlar e, Taha'nın biraz kötü oynama sebebi yani çok da FIFA'nın kontrolüne alışkın Taha.
Evet arkadaşlar. Deniyorum. Aynı kontrolde.
Aynen. Maalesef bir gol daha yiyoruz. Hiç sorun.
Arkadaşlar bu arada e, ilk yarıyı ben oynuyorum. İkinci yarıda Yusuf'u vereceğim. O da oynasın.
Bakalım arkadaşlar, ben de uzun zamandır PES oynamıyorum.
Sonra konuşmayı ben yapayım.
Bakalım bir şey. Evet. Zaten ikimiz de konuşuyoruz da yani daha. Bir dakikalık uzattılar. Sarı kartlı adamla bir pas yaptık. Olmadı. Ve birinci yarı bitiyor arkadaşlar.
Evet. Bakalım Yusuf'tan iyi bir performans bekliyoruz.
İnşallah yani iki gol atarsam berabere kalacağız. Üç gol bilmiyorum atabilir miyim?
Bakacağız. Ya berabere kalsan da sıkıntı yok kanka ya.
Hmm. Eğlencesini oynuyoruz sonuçta.
Evet, yenilirsek de canımız sağ.
Tamam ya, kontrol değişik, ben de yiyeceğim. Kaptık topu. Arkadaşlar bir faul mü? Evet, faul yaptı Barcelona.
Ne oldu lan?
Barcelona'nın siyah forması da çok değişik.
Oha.
Düştüm. Arkadaşlar evet, pas atıyorum. Arkadaşlar onu çok zor oluyor.
Ben de izliyorum kaldım ama.
Oyunun kasması falan, bahane arıyorum gibi falan düşünmeyin. Çok zor, çok zor. Şöyle temizliğe bas, uzağa atsın. Hadi temizliğe basınca arkadaşlar rastgele atıyor ya. O yüzden
Hadi.
aldım. Bir dakika. Arkadaşlar bunun yerini unuttum ya. Değişik. Ben de en son D L S oynuyordum. P E S'i silmiştim.
Aa.
Tüh, kaleci ne yapıyorsun ya? Çıkardım topu. Arkadaşlar ben herhalde en fazla bir ya da iki gol atabilirim. üç gol atacak gibi değilim arkadaşlar. Evet. Hadi uzaklaştır.
Arkadaşlar çıktı top.
Arkadaşlar ben daha konuşamıyorum ama bulamıyorum.
Niye arkadaşlar aynen daha çok iyi P S G karşısında.
Niye böyle oldu?
Diyorum ki Tacı. Hadi. Ha ben meğer değiştir tuşuna basılı tuttuğumdan baskıya basılı tutmuyormuşum ya.
Kanka çok güzel ilerliyorsun.
Meğer baş baskıya değil değiştire basılı tutuyormuşum. Yoksa belki yenerdim ya da bir gol atabilirdim. Ve arkadaşlar ne oldu? Serbest vuruş falan mı?
Yok. Offside.
Ya şu rakip de geçiyor arkadaşlar. Bize düşman mı?
Aynen
Evet. Kaleci, ha kaleci bizde. Ben atayım şöyle bir pas. Ben yukarı. Ee, evet. Tamam.
ha. Çok güzel gidiyorsun.
Sağ ol. Anam anam.
Lan hakem lan.
Hadi. Hadi.
Vur.
Aa. Aa neden? Neden? Arkadaşlar ne oldu az önce? Anlayamadım bile.
Oha lan.
Ben kafa vuracak sandım. Ne oldu? Hiçbir şey anlayamadım. Hadi baskı. Pablo hadi baksana. Yeni çıkardık seni, ne yap?
Aynen ha. Burada koşuyormuş ha. Ne yap?
Geldik. Oo, yerden güzel bir... Ne oluyor?
Evet.
Hadi oğlum.
Hadi lan. Vur.
Ah!
Ah. Bu adam olmasa var.
Arkadaşlar ama oyuncuya kadar.
Leona'nın var ya defans iyi.
Aynen şey yapmıyorum, çok kurcalamak istemiyorum. Kırmızı kart falan yer. O oyuncu lazım. Bir de Ta'nın hesabı yani kötüleştirmek istemiyorum.
Aynen.
Arkadaşlar. Ya benim anlayamadığım şey <laughs> değiştir tuşuna basın.
Lan.
Abi be tüh, bir gol de ben yedim.
Ah. Neyse. Sağlık olsun.
Ay. Arkadaşlar yani bu rakibimiz de bayağı iyiymiş. Helal olsun ona da.
Bir şey kutu videosu da yani bir deneyelim ya.
Aynen.
Bir deneyelim ya.
Paketten merak etmiştik.
Bir gol atak lan.
O kadar.
Gol atalım bari.
Allah Allah. Anlamıyorum ya. Top. Aha aha tamam tamam tamam.
Hadi Yusuf.
O e O adama ne oluyor bak. Ne? Ben ortaya ben ortaya neden kalecinin üstüne attı ki?
<laughs> Oğlum. Oğlum ya. Ya PES'in de böyle bir sıkıntıları var ama.
Ya üst ha.
Neyse oyuncuyu da denemiş olduk ama. Oyuncu hızlı koşuyor.
Yani istatistikleri inceleyelim. Topa sahip olma Barcelona yüzde elli altı.
Aynen biz yüzde kırk dört.
Şut kaleyi bulan, yani biz yani kaleyi bulan çok az şut atmışız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir de şeyi dört bir yenmiştim. dört sıfır mıydı kanka P S G? Bir bir sıfır yendim, bir de dört sıfır herhalde.
Ha evet. Bu sefer ikimiz de kötü performans gösterdik. Derecelerimiz de son vermiş. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz Tahir'e.
Evet arkadaşlar, like atmayı da unutmayın. Abone olursanız da sevinirim.
Abone olmayı da